Bu pazar Amedspor'un maçı var. Maça gel. Maça davetlisiniz.
Çavim abi.
Seruçav sahibi.
Roja yekşeme saat 2'de. Biz zaten bizim görevimizdir ya davete.
Eyvallah.
Ne gerek var?
Efsane kral gidiyorsa herkes gitsin yani.
Davetlisiniz.
Maçı da var. Forması da rahmetli kaptanın.
Şampiyon olduğumuz zaman Amedspor'un kupasını Ergani'ye, rahmetli Şamuz Özel'e armağan edeceğiz. Rahmetli Şamuz Özel ölmemiş, kalbimizde yaşıyor.
Ji ser ekranê şeş pasê merheba ji we re îro em ji bo maça Kastamonî Sporê li kolanên Amedê digerin. Em ê taraftarên Amed Sporê dawetî maça Kastamonî Sporê bikin. Ez û heval Şîrîn îro bi hev re ne, em ê kolan kolan bigerin û gelê xwe agahdar bikin ji bo maçê.
Amed Kastamonu maçı. Önemli maç var. Amed Kastamonu maçı.
Amedspor maçlarına hiç gidiyor musunuz?
Evet.
Bu pazar maça davetlisiniz.
Şey alabilir miyim?
Buyur. Eyvallah. Arkadaşlar pazar günü maç var. Önemli maç. Amedspor Kastamonu. Pazar günü saat 2'de Kastamonu Amedspor maçı var.
Maç var bu pazar. Davetlisiniz.
Bu bilettir.
Yok abi, davettir. Bileti maç girişi.
Abi biz zaten bizim görevimizdir ya davete.
Eyvallah.
Ne gerek var? İnegöl'de
Maç için.
Maça davet.
O yüzden biz özellikle
Amedspor'a başarılar diyorum. İnşallah Süper Lig'e çıkacağız. Yani çıkmak için elimizden geleni yapmamız lazım. Bu sene bir üst lige çıkıp ondan sonra Süper Lig'e çıkmayı düşünüyoruz. Her zaman gidiyoruz ev sahibi olduğu zaman. Gönlümüz Amedspor'la. O kadar şeye rağmen başaracağımızı düşünüyorum ben.
Takımınızın size ihtiyacı var.
Bak formasını ağzı yemin ederim ya. Baş tacısın.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Ne yapıyorsunuz abi?
Tarafa gel.
Valla broşür dağıtıyoruz, maça davet.
Sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii abi, sor abi.
O videodan sana neler hissettin, neler değişti?
Abi bak şimdi şöyle bir durum var. Abi bunu mutlaka yayınla. Bak abi ben geçen gün burada röportaj verdim ya. Benim hakkımda affedersin benim memleketime küfür edilmiş. Benim memleketim Ordu, Ordu'ya küfür etmişler. Ve adam gelmiş ki diyor ki senin orduyu bilmem ne yapayım. Ya arkadaş bunun yerine sen de olabilirdin, arkadaşın da olabilirdi. Yani bakın ben bu formayı giydim diye adam bana küfür ediyor ya, böyle bir şey olabilir. Kesin diyor Suriyelidir, kesin diyor Afganlıdır. Benim burada kimliğim var kardeşim. Benim Karadenizli olduğum belli, Ordulu olduğum belli. Ben Afganlı değilim, Suriyeli değilim.
Biz onlara kulak asmıyoruz aslında.
Asmıyorum zaten.
Onların sonu gelmez.
Abi kimse bak parantez açayım. Kimse benim, ben doğunun dört bir yanını gezmişim bak. Harbi söylüyorum, ciddi söylüyorum. Ben Karadenizliyim diye bunu giymek benim şeyim değil ki. Ben giyerim abi. Ben Ordu Spor forması da giydim, Fenerbahçe forması da giydim. Giydim yani abi, giydim. Ama benim eğer ki sen Kürt kardeşimi savunamıyorsan, Kürt kardeşimi desteklemiyorsan kimse bana kardeşlikten bahsetmesin. Niye? Adam geliyor Trabzon'da ırkçılığa uğruyor. Gerek yok abi. Nasıl İngilizce rahat konuşuluyorsa, nasıl Almanca rahat konuşuyorsa Kürtçe de rahat. Neden? Ah, havalimanında Kürtçe konuşulmuyor. Ben Türk'üm, ben Karadenizliyim.
Konuşması lazım abi. Herkes özgür ve iradeye sahip. Bak yine söylüyorum. Kürt ırkçılığından son versinler. Adam geliyor. Ben Ordu'daydım, Fındık'taydım. Benim Batman arkadaşım geldi. Çocuk Kürtçe şarkı dinliyordu. Çocuğa tekme tokat aldılar. Ben müdahale ettim abi. Gerek yok. Kardeşlik diyorsan, dostluk diyorsan ve birlik beraber diyorsun, ırkçılık yapmayacaksın. Evet, giydim formayı ama benim gönlüm Amedspor.
Bu pazar saat 2'de maçımız var. Kastamonuspor geliyor.
Evet abi.
Takımınızın size ihtiyacı var.
Vallahi abi yani imkan yaratıp
İmkan yaratıp gelin. Diyarbakır Stadyumunda,
Pazar günü saat 2'de.
gelebilirse geliriz yani.
Tahir Elçi Stadyumunda
İnşallah geliriz.
İnşallah.
Bir Batman olarak geliriz, bir Petrol olarak.
İnşallah.
bekliyoruz spor maçına.
Eyvallah. Size de verelim. Kaçmayın arkadaşlar.
Roja Bazarı saat 2'ye dayı. Buradaki bir iki kişiyle sınırlı kalmaz. Abi.
Pazar günü çok önemli maç var. Amed Kastamonu maçı var. Çok önemli maç var. Takımınızın size ihtiyacı var. Her zaman.
Rend birin vah rend birin de la la dileyemen birin. Hortno. Hüzünlü bir vedalaşma izliyorum şu an. Roa Bazarı saat 2'da. Jibirne gevere stadyumu tamam. Roa yekşeme saat 2'da maç Amedspor'a maçı kritik.
Amed Spor Kastamonu maçı.
Roja Bazarı Amedspor maçı.
Mezak mezarım.
Takım yok tane neyle? Biz xwazî çi bêjî ji bo Amedsporê?
Baş ve sene ama hani ez pir takip nakim.
Yani bajarê me de tenê yek takımek me ye ji xwe re takip bikin pişt bidinê.
Hani işe yani <laughs> ez varım.
Tiye roja bazarê werî? Tamam.
Ez Söz.
Sos. Sos Ahmet Ahmet.
<laughs> Tabii.
Gerek spas.
Gerek.
Tî werî maçê?
Amedspor her ya abi.
Yere yere.
Biz yine kazanacağız abi.
İnşallah.
İnşallah maşallah abi gene kazanır.
Maça geleceksiniz.
Yok abi.
O.
Abi Ahmet bir tanedir. Ahmet için kendimizi keseriz yani ya.
Kendimizi kesmeyelim de gelip tribünde, statta onu destekleyelim.
Tabii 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 kendime burasını şey yapacağım.
Kırmızı.
Yeşil, kırmızı böyle hepsi kendi boyayacağım böyle.
90 dakika boyunca susmayacağız.
Tabii tabii abi ne susması ha? Susmak mı var ya? Buradan tüm herkese sesleniyorum. Ahmet maçına gelin.
Veri maçı gençler. Amedspor maçına geliyorsunuz. Yalnız bırakmayın takımınızı. Bunu da hatıra olarak saklayın. Abi diğer maçı.
Serçava me war çawa nayê?
Serçava takım yok tane neyle?
Na na.
Eyvallah. Gençler. Maça gelecek misiniz? Amedspor maçına.
Olabilir ben.
Takımınızı yalnız bırakmayın.
Tamam, hemen geleceğiz biz de olduğu gibi.
Pazar günü saat 2'de.
Tamam tamam. Kolay gelsin.
Maça geliyor musunuz Amedspor maçına? Takımınızı yalnız bırakmayın ya, gelin.
Bu hafta gelin. Gelmiyorsanız da hiç bu hafta gelin.
Bu hafta gelin, sonrasını Allah büyüktür. Abi.
Pazar günü saat 2'de. Arkadaşlar pazar günü saat 2'de Amedspor Kastamonu maçı var. Eyvallah abi. Pazar günü Amedspor Kastamonu maçı var saat 2'de.
Bilet ayarladık abi.
Ömer'in.
Ve pazarı takımı ve pediviyavi bu heye. Diyor takım yok tane neyle?
Tamam abi Ömer'in.
Bir sos yeveri.
Evet valla.
Tamam. Amedspor maçına geliyor musunuz?
Abi ben Amedspor'u destekliyorum.
Amedspor maçına Gidiyor musunuz hiç?
Gideriz.
Gideriz diye bir şey
Ne söylemek istersin?
Takıma başarılar dilerim. Maçta olacağım. İyi günler. İyi maçlar.
Sen neler söylemek istersin?
Vallahi be Şehmuz Kaptan için kazanacağız bu kupayı.
90 dakika boyunca statta susmayacağız.
Susmayacağız tabii abi.
Bu hafta kesin gelin saat 2'de çok önemli maç var.
Herbici Amedspor.
Bu pazar takımınızın size ihtiyacı var.
Abi inşallah tüm mahalle orada olur.
Amedspor'un maçı. Hepiniz davetlisiniz.
İnşallah serkeve. Em xwazin her daim yekemîn ben. Kastamonucu mina birê me ne, bira werin serserê me, serçavê me ne Bursa be.
Rakibê me ya.
Tam bira were dîsa şeyna be. Em rakibê xwe bi gula em yek bikin. Ez bawerim ku Diyarbekir Amed tevahî yek bike bi gula em ê Kastamonî pêşwazî bikin.
Em ê çend û çend bavêjin we?
İnşallah 3-1.
Biraz 3-0.
Na ya yek güne ma hakkı yek. <laughs> Ji Amedsporê re serkeftinê dixwazim.
Bu sezondan beklentiniz nedir?
Abi çok mükemmel. Yani sağlam geliyorlar. Allah kaza bela vermezse bu sene çok iyi geliyoruz.
Sence kaç kaç alırız?
Abi büyük ihtimalle 2-1 olur. Ahmet yener 2-1.
İnşallah.
İnşallah.
Tu çi dibêjî abi?
1-0 1-0 alırız abi.
1-0.
Evet.
Navê te çi Behçet.
Anca abi. Behçet.
1-0 alırsak Behçet kardeşimize güzel bir hediye vereceğiz.
Tamam abi.
Tamam.
Tamam.
Altı Pas'tan takip et, bul bizi.
Tamam abi.
Maça gelir misin?
Geliriz.
Tamam.
Abi ben Ahmet'e güveniyorum. Yani garanti de yener. Burası Ahmet abi. Yani Ahmet Diyarbakır Kürtler şehri.
Skor tahminin var mı?
Skor tahminim abim 2-0.
Bu pazar Kastamonuspor'la maçımız var. Sizi maça davet ediyoruz.
Evet, burada mı? Evet.
Diyarbakır Tahir Elçi Stadyumunda.
Tamam.
Düşünceleriniz nelerdir Amedspor'la hakkında?
Valla Amedspor yani Diyarbakır takımı, herkesi davet ediyorum. Bütün spor severleri maça davet ediyorum. Herkes destek olsun. Herkes katkıda bulunsun ki inşallah birinciliğe çıkar. Onun için bütün esnaf, yani bütün halkta bunu temenni ediyorum. Mutlaka yardım etsinler. Bütün spor severler, sevmeyenler dahil, aileler, çocuklar, herkes yardım etsin. Herkes kendine göre, yani kendi bütçesine göre yardım edebilir. Yani maça gelerek de bir katkıda bulunabilirsiniz. Her zaman destek olacağız. Ben Efsane Kral. Her zaman Amedspor'a destek olacağım. Amedspor benim için Diyarbakır'ın bir şey yani simgesi. Herkesin takımı kendi simgesi yani. Bir Trabzonlu, Trabzonspor ona simge. Benim için de Amedspor Diyarbakır'ın tek simgesi.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür. Her zaman gideceğim ve destek vereceğim. Gerekirse amigoluk yapacağım.
Tu werî maça Amedsporê?
Neresi?
Li stadyumê.
Tamam, gelirim.
Xwe ji bo Amedsporê çi bibêjî?
Ben hiç maça gitmedim o yüzden.
İnşallah gel abi, takımını yalnız bırakma bu pazar.
Gelirim. Tamam, gelirim inşallah.
Kastamonuspor geliyor. Kritik bir maçtır.
Tamam inşallah.
Spor için neler söylemek istersiniz?
Başarılar diyorum oyunculara, oynanlara.
Me gelê xwe davetî maça Amedsporê kir. Em hêvîdar in ku roja yekşemê saet 2 da gelê me takımê xwe Amedsporê bi tenê nehêle. Ji bo em temaşe kirin gelek spas. Dem baş. Şirin. Mehmet abi ka werin werin.